Tam Öğrenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 12. sınıflar için 2022-2023 eğitim öğretim yılı 1. dönem 1. yazılı sınavı hazırladım. Bu yazılı sınavını şimdi çözeceğim arkadaşlar. Bu yazılı sınavının siz de isterseniz indirebilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. İsterseniz Word formatında, isterseniz PDF formatında bu soruları indirebilirsiniz diyorum. Haydi fazla uzatmadan sınavımıza başlayalım. Abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamı yapıyorum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şimdi ilk olarak bakalım arkadaşlar birinci soruyu. Bu soruyu çözmek için efsane bir pratik vereceğim size. Bakın burada 2 üzeri a artı 3 demiş ya arkadaşlar. Şuraya şunun yerine şuraya bakın. 1 yazın. Şuraya 1 yazın. Buraya 1 yazdıktan sonra arkadaşlar bunun bir büyüğü ya bakın burası. Buraya 2 yazın. Büyük olduğu için 2 yazın. 2 üssü 1 yazın yani. Bakın bununla bu aynı. Buraya gene 2 üzeri 1 yazın. Eksi. Bu bundan bir büyük olduğu için buraya 2 üzeri 2 yazın. Eşittir. Burası 4 yaptı. 4 eksi 2'den 2. 2 eksi 1'den 1. 2 bölü 1 eşittir 2 olur. Evet, birinci soru bu şekilde. Geldim ikinci soruya. İkinci soruda demiş ki arkadaşlar, üstel bir fonksiyon olduğuna göre demiş. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi bu üstel bir fonksiyonsa arkadaşlar, üstel fonksiyonlar şu şekilde: fx eşittir. Mesela a üssü x ise burada a ne olmalıydı? Büyüktür 1 olmalıydı. A büyüktür 1 olmalı üstel fonksiyon için. O zaman şurası, yani bu fonksiyonun şu taban kısmı şurası 1'den büyük olacak. Yani 5 eksi 2a büyüktür 1 olacak. O zaman 2a'yı buraya, 1'i bu tarafa sallarsak 5 eksi 1 büyüktür 2a, 4 eşittir büyüktür 2a. Her iki tarafı 2'ye böldük. 2 büyüktür a, yani a küçüktür 2 olur. Alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç olur o zaman? En büyük tam sayı değeri en fazla 1 olur. En büyük. En büyük. Evet, bunu da böyle geçtik. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar logaritma ifadesi olduğuna göre a değeri kaçtır demiş. Hemen bunu ilk önce şu 4'ün 0. kuvveti neye eşittir? 1'e eşittir. Şöyle yazalım o zaman. Logaritma 3 tabanına göre logaritma 2 tabanına göre a eşittir. Burası 1 oldu. Sonra bu 3'ü hemen buraya üs olarak atınca bu gitti biliyorsunuz. Logaritma 2 tabanına göre a eşittir 3 üssü 1'den 3 geldi. Sonra bunu tekrar üs olarak attım. Bu gene gitti. A eşittir 2 üssü 3 yani 8 olur. Üçüncü soru bu şekildeydi. Geldik 4'e.
Soruyu bir okuyalım. 5 üzeri eksi x eşittir 4 olduğuna göre x değeri kaçtır demiş. Hemen yapmamız gereken işlem nedir arkadaşlar? Bu üstel fonksiyonu logaritmaya çevireceğiz. Şuradan tersini alarak x'i bulmuş olacağız. Yani bu taban olarak, logaritma tabanı olarak gittiği zaman x üst sayı olarak geliyor en başa. Eksi x eşittir logaritma. Bu 5 burada sayının tabanı, üstü sayının tabanı logaritmanın da tabanı oluyor. Logaritma 5 tabanına göre 4 olur. Her iki tarafı eksi 1 ile çarparsak x eşittir eksi logaritma 5 tabanına göre 4. İsterseniz bu eksiyi şuraya üs olarak da atabilirsiniz. Eğer soru şıklarda falan yoksa, burada test sınavı değil, klasik sınav. Bence buraya kadar geldikten sonra yeterli ama isterseniz üstel olarak da yazabilirsiniz. Şöyle logaritma 5 tabanına göre 4 üzeri eksi 1 de yazılabilir. Yani bu da neye eşittir? X eşittir logaritma 5 tabanına göre şu 4'ün eksi 1. kuvveti 1 bölü 4 olarak yazılabilir. 5'e geçtik. Soruya bir okuyalım. Yukarıda log a tabanına göre x fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f1 bölü 9 nedir demiş. Burada bakın logaritma a'yı bilmediğimiz için bunu yapmanın yolu nedir arkadaşlar? Şudur. Mesela bu nokta bu doğru grafiğin üzerinde olduğu için, yani bu 1,1 bölü 3,1 noktasını fonksiyon denklemi değerine yazabiliriz. Bunu x yerine yazarız. Bunu y yerine yazarsak bu fonksiyon denklemini sağlar. Çünkü fonksiyon grafiğinin üzerindedir. Doğrunun üzerinde olan bir nokta olduğu için fonksiyonu sağlar. Denklemi sağlar. X yerine 1 bölü 3, y yerine 1 yazalım. F 1 bölü 3 eşittir logaritma a tabanına göre 1 bölü 3 olacak. Bu da neye eşitmiş? F1 bölü 3 1'e eşitmiş. 1. Burada logaritmayı ortadan kaldırmak için bunu üssü olarak atıyorduk. A üssü 1 neymiş? 1 bölü 3'müş. A'yı bulduk. Demek ki fx fonksiyonumuz şu şekilde olacak. Logaritma a yerine 1 bölü 3 yazalım bulduğumuz için. 1 bölü 3 tabanına göre x'tir. Bize neyi sormuştu arkadaşlar? Bakın f1 bölü 9'u sormuştu. F 1 bölü 9'u bulmak için x yerine şimdi 1 bölü 9 yazalım. Logaritma 1 bölü 3 tabanına göre 1 bölü 3 tabanına göre 1 bölü 9. Yani logaritma 1 bölü 3 tabanına göre burası 1 bölü 3'ün karesi bakın. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9 olduğu için bunu üs olarak atabiliyoruz başa. 1, 2 çarpı log 1 bölü 3 tabanına göre 1 bölü 3 olacağı için burası 1'dir. Yani 2 çarpı 1'den cevap 2'dir arkadaşlar. 6. soruya geçtim. Fonksiyonun tersini bulunuz demiş bize. Fonksiyonun tersini bulmak için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şunun yerine y dedim diyelim. Y eşittir logaritma 10 tabanına göre x'i yazma, yani 10 tabanını yazmak zorunda değiliz. Logaritma x artı 1 yazılabilir. Şimdi hemen şuraya x yazalım. Şuraya y yapalım. Y'yi çekelim. Logaritma Y taban y artı 1. Şimdi buradaki y'yi çekmek için öncelikli olarak 1'e eşitliğin sonuna attım. X eksi 1 eşittir. Logaritma 10 tabanına göre yazalım tekrar. Çünkü bu 10'u buraya atacağız şimdi arkadaşlar. Atınca logaritma ortadan kalkacak. Şu gidecek yani. Ne olur? 10 üssü x eksi 1 eşittir y olur. İşte bu fonksiyonun tersidir. Yani f üzeri eksi 1 x eşittir 10 üzeri x eksi 1'dir arkadaşlar. Evet, bu soruda böyle. Gelelim buna. Şimdi burada arkadaşlar bu şu anlama gelir. Şu. G üzeri eksi 1 f0 anlamına gelir. Bu 1'miş. Şimdi ilk önce f0'ı bulmak için şuradan başlayarak yapalım arkadaşlar. F0'ı bulmak için x yerine 0 yazalım. F0 eşittir log 5 tabanına göre cos 0. Cos 0 neye eşittir? 1'e eşittir. Yani log 5 tabanına göre 1, burası 0'dır. Yani f0 0'mış. Çünkü şunu şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Log 5 tabanına göre 5 üssü 0 yazılabilir. 0'ı başa attığın zaman 0 çarpı log 5 5 0 çarpı sayı olduğu için 0 olur. Burayı 0 bulduk. Şimdi bize neyi sormuş o zaman? G üzeri eksi 1 0 nedir diye sormuş. Hemen şuradan fonksiyonun tersini alalım isterseniz arkadaşlar. Şuraya y dedik. Şuraya. Y eşittir 2 eksi log 3 tabanına göre k eksi x. Şimdi şuraya x, şuraya y diyelim. Bunu y'yi çekeceğiz. X eşittir 2 eksi log 3 tabanına göre k eksi y. Sonra 2'yi bu yok şunları yerleştirelim. Şununla şunu yerleştirdik. Yani şöyle yaptık arkadaşlar. Log 3 tabanına göre k eksi y eşittir 2 eksi x oldu. Sonra 3'ü bu tarafa attım. Üst olarak logaritma gitti. K eksi y eşittir. Neymiş? 3 üssü 2 eksi x. Sonra da k'yı gene y ile k'yı yerleştirdim. Y eşittir k eksi 3 eksi 2 eksi x oldu. Bu f üzeri eksi 1. Yani g üzeri eksi 1 x'tir bu. Şunun tersidir. Şimdi burada bize ne demiş? Bu g üzeri eksi 1 0 ne verilmiş? 1 verilmiş buradan bakın şuradan. Burada x yerine g üzeri bulduk ya buraya arkadaşlar. Buraya g üzeri eksi 1 0 yapalım. X yerine 0 yazalım. K eksi 3 eksi 2 eksi 0 eşittir neymiş? 1'miş, tamam mı? Buradan arkadaşlar şurası 3 üssü 2 oldu. K eksi 3'ün ikinci kuvveti 9 eksi eşittir 1. 9'u sağa attım. K ne geldi? 10 geldi arkadaşlar. Evet, bu soru da bu şekilde.
8. soruya bakalım. Demiş ki soruda fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir? Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulmak için şurası arkadaşlar sıfırdan büyük olacak. Şu alt tarafta arkadaşlar sıfırdan yine büyük ve burası eşit değildir 1 olacak. Yani bunları tek tek yazalım. X artı 3 büyüktür 0 ve x artı 3 eşit değildir 1 olacak. 5 eksi x büyüktür 0 olacak. Buradan x büyüktür eksi 3. 3'ü bu tarafa atarsam x eşit değildir eksi 2. Yani şurayı güzel yazamadım. Burayı düzelteyim arkadaşlar. Şurası 3 artı 3. Bu 3'ü bu tarafa gönderince 3, 1 eksi 3'ten eksi 2 geldi. X'i bu tarafa gönderirsem 5 büyüktür x, yani x küçüktür 5 olacak. Şimdi şunla şunla şunu birlikte yazacak olursak arkadaşlar, eksi 3 küçük x küçük 5 olacak. Buradan neyi çıkaracağız? 2'yi çıkaracağız bu aralıkta olduğu için. Yani aralık olarak yazacak olursak eksi 3 virgül eksi burası ne olacak? Şuraya 2 yazayım. Eksi 2. Eksi 3 virgül 5'ten açık aralık, bakın köşeli değil. Norm, çünkü buraları küçük eşittir yok. Eksi ne olur? Eksi 2 olur. Evet. 9. soruya geldim. 9. soruya baktığımızda sevgili arkadaşlar, bakın ln demiş, yani doğal logaritma fonksiyonun verilmiş. Burada ln dediği zaman biz bunun logaritma e tabanına göre x eksi 2 artı e eksi üzeri x yazacağız. Eşittir x. Şimdi bunu gene buraya taban olarak attım. Logaritma gitti. X eksi 2 artı e üzeri x eşittir ne oldu? E üzeri x oldu. E üzeri x'ler gitti. Bu buraya geçince 0 oldu yani. Burası ne olur? X eksi 2 eşittir 0. 2'yi sağa gönderince x ne olur? 2 olur arkadaşlar. 9. soru da bu şekilde. Geldik 10. soruya. Soruya baktığımızda arkadaşlar logaritma fonksiyonunu vermiş. F4, F5, F65'e kadar toplam sorulmuş. Şimdi yazarsak F4 nedir arkadaşlar? Logaritma 2 tabanına göre x yerine 4 yazarsak 4 eksi 1 3 bölü 4 eksi 2'den 2 oldu. Artı logaritma 2 tabanına göre bu sefer 5 yazarsak ne olur? 4 bölü 3 olur değil mi? 4 bölü 3 artı logaritma 2 tabanına göre bu sefer 6 yazarsak 5 bölü 4 olur. Böyle gidiyor. Nereye kadar gidiyor peki bu? En son değere bakalım. Logaritma 2 tabanına göre 65 yazınca 64 bölü 63 olur. Şimdi bu toplama olduğu zaman arkadaşlar biz bunları çarpım şeklinde yazabiliyorduk. Logaritma 2 tabanına göre 3 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 çarpı 5 bölü 4 çarpı tıt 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 çarpı 64 bölü 63 oldu. Şimdi bunlar böyle sadeleşiyor bakın.
Bakın böyle sadeleşir. Bunlar bak şu 4 ile şu 4 gitti. Şu 3 ile şu 3 gitti. Böyle gittiği için burada ne kalır en sonunda? 64 bölü 2 kalır. Yani bunlar gitmiyor çünkü bak bununla bu gitmedi. Logaritma 2 tabanına göre 64 bölü 2. Yani burada ne olur? Logaritma 64 bölü 2, 2 tabanına göre 32. Yani logaritma 2 tabanına göre 2'nin 5. kuvveti yapar 32. 5'i bu tarafa atınca başa 5 çarpı log 2 2 oldu. Bu da 1'e eşit olacağı için 5 çarpı 1'den cevap 5 olur arkadaşlar. Evet, sorularınla çözümleri bu şekildeydi. Hepinize beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.